Hello bebişler. Ee, doğru mu şu an tablet? Ha, doğru. Bugün sizlerle birlikte, bu arada hiç reklam değil. Yani reklam değil. Anladınız mı? Reklam değil. Ebebek'ten bir şeyler aldım. Kardeşim, e, erkek kardeşim olacak. Onun için bir şeyler aldım. Şimdi beraber açalım diye diyorum. Bu arada kendi paramla aldım. Bunu bilin. Reklam değil. Hayır. Gel. Neyse. Başlayalım. İçinde bir sürü paket var ve tahmin ettiğiniz gibi hediye paketli paketler. Hediye paketli paketler nasıl bir cümle oldu? <laughs> Kelime mi cümle mi artık ne bileyim ben. Şimdi bakalım. Bir dakika, bir dakika koş. Bir dakika koş, bir dakika koş. Heh, evet. Şimdi burada yaklaşık kaç paket var ona bakacağım. E, bir tane pakette iki tane var. Kaç yapmışım ona bakacağım. iki, dört, altı ve son olarak sekiz. Ve bir sürü hediyelerimiz var. Evet, bakalım. İlk önce bunu açmak istedim. Altıncı yüzüm öyle söyledi. Şimdi şöyle bantlarından Allah yırttım yanlışlıkla. Şöyle açalım. Açtık. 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 Bu arada ben kendim aldım. Ne olduğunu biliyorum. Sadece sizler video çekmek için yaptım. Açalım. Ee, açtık. Şu an içinde ne olduğunu unuttum bu arada. İçinde neler olduğunu unuttum. Bir tanesini açalım bakalım. Aa, kocaman paketten minicik iki şey çıkması peki. Hayat şaşırtırım zaten. Zaten şey kardeşim minicik olacak. Askısıyla almışız. Aa, eh. Reklam değil, tekrardan söyleyeyim. Bin kere söyledim ha. Bu mama önlüğü böyle tekli. Ee, önlüğü yemek yerken hani böyle tükürmesin diye. Belli ki sapsarı olacak beyaz olan yerlere. Çok belli.
Çok tatlı durmuyor mu? Sesim nasıl kalınlaştı. Evet arkadaşlar, bunu böyle altıma... Altım boş değil ki benim. Nereye koyma koysam? Koyma koysam. Yani yani. Heh, buraya koyalım. Koyarız. Şimdi böyle bir tane de üst çok tatlı. Yani üst değil de zıbın. Kaç aylıkmış bakalım. dokuz aylıkmış. Böyle bir tane aslanlı mı? Aslanlı mı artık? Aslana benziyor. Aslanlı köpekli. Şurada köpekler dog falan yazıyor işte. Konuşuyorlar ne bileyim. Böyle bir tane şey var <laughs> bu arada. Etiketi çok tatlı. Baksanıza şuna. Evet, böyle askısı, ebeveyn askısı var. Böyle almışız. Şu altta zıbını var. Bu zıbın. Tulum mu artık, zıbın mı? <laughs> Hiç bilmiyorum. Şuradan şöyle açalım yere. Ve başka yeri yok. Bir alt var. Bir de şu yan var. Çok sıkmasın diye muhtemelen. Böyle bir tane daha var. Evet. Arkadaşlar diğer bir tane daha videom olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkama düştü. Evet. Çok güzel bir şekilde gitti yere. Sandalyemi çekemiyorum. Üstlerinden geçtim galiba. Çünkü tıs diye bir ses geldi. Evet. Daha bir sürü var. Çok güzel döndüm bu arada. Şimdi üçünden birini seçelim. En sona bunu bırakmak istiyorum. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Unuttum çünkü. Evet. Hangisi? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, diklendik. Hamama gittik, temizlendim. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Anne çorabımı dik. Bu çıktı. O yüzden bunu da ikinci sıraya bırakıyorum. Neyse, bunların arasında tekrar o piti piti yaparım. Şöyle. Çok heyecanlıyım. Şöyle. Yırttım. Heyecandan yırttım. Şöyle açalım. Ne zamandır video çekemiyordum arkadaşlar. Çünkü okulum var, okulum, okulum var, anladınız mı? Bazen de okulun önündeki parka gidebiliyoruz. Ondan video zamanım kalmıyor. Anladınız mı? Anladın? <laughs> Çok delirdim. Evet, böyle bir tane. Aa, kısa kollu. Bu ne? Zıbın üstü mü bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Heh, kısa kollu böyle zıbına benzeyen. Şöyle şuradaki zıbın. Şöyle zıbın şeyleri var. Adını unuttum ya.
Şöyle. Benim yeni doğa, yeni doğacak olan kardeşim erkek olacağı için böyle arabalı marabalı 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 şeyler aldı. <laughs> Aa, bunda da mor, mor ayıcık çıktı. Etiket olarak. Neyse böyle şundan tutalım. Uy. <laughs> Evet, böyle arabalı arabalar çıkarken toz moz çıkartıyor. Ama bir şey fark ettim. Bu arabalar tam boyanmamış. <laughs> Bakın şunları boş. Çok kötü. Şurası da boş. <laughs> Neyse. Hiç sorun yok. Bunu da böyle koya koyuyor. <laughs> Evet. Kaç aylık olduğunu söylemedim. Durun arkadaşlar. Kaç aylıkmış? Bu dokuz aylıkmış. Evet, nedense daha yeni doğacak, yeni doğarken aldığımız şeylerin hiçbirini almadım. Çünkü canım böyle istiyor. Sana mı soracağım be? Sana mı soracağım? Allah Allah. Böyle şaka yapıyorum. Bunda yine bir sarışko ayıcık varmış. Üstünde bir sürü hayvan var. Bakalım ne varmış. Ayıcık çok tatlı bir şöyle uçuyor mu ayıcık? Anlamadım. Yapıyor mu yoksa? Yani pırtlıyor mu yoksa anlayamadım. Bir tane hırsız kedi var. Hırsız mı bu anlamadım. Pandaya da benziyor, kediye de benziyor. Hmm, kedi kedi bu. Bu kedi. Şurada panda var bir tane siyah. Bir tane aslan var. Üstünde kral tacı var. Bir tane leopar gibi bir şey var. Oy. Başka ne olduğunu göremedim. Sadece bunlar var. Bir de şöyle yıldızlar var. Bence çok tatlı. Böyle. Niye her niye her çıkarttığımda böyle yapıyorum? Bu kaç aylıkmış? on iki aylıkmış. Gerçekten çok uzun, uzun bir yaşında olacak yani bunu giyince. Yeni doğunca ne yapacağım? Yeni doğunca bir şey giydiremeyeceğim mi? Bu bana da olur. <laughs> Bana tişört olur bu valla. Bak benim boyumun uzunluğunda. Şöyle bana tişört olur. Şuradan kessek bana olur valla. Biraz kolları kısa gelebilir. Ay kısa diyorum. Dar gelebilir ama böyle yani bana tam olur. <laughs> Hatta benden uzun olur bu bakın. Şuraya, şuraya doğru geliyor. Neyse arkadaşlar. Böyle. Bu paketimizde Hop, yine ezdikten sonra böyle son iki paketimiz kaldı. Neyse. Tombul kuş, arabaya koş. Arabanın şekeri, İstanbul, ay, arabanın tekeri, İstanbul'un tekeri. Hop hop, altın top. Bundan başka oyun yok. Ve evet, bu çıktı arkadaşlar. Ay, ağzıma değdi. E bebek. Aslında ebebek çok saçma bir isim. Aklıma öyle geldi bir şey. E bebek, e e e e bebeğim, e. Ninni gibi bir isim. Ama o zaman saçma olmuyor ki. Çünkü ninniler de bebeklere uygun. Ondan vazgeçtim ya, saçma olmuyor isimde. Vazgeçtim, saçma olmuyor. Şöyle açalım. Açtık. Açtık. Evet. Askımız ters dönmüş bir durumda. Yan çekişiyor. Heh. Tamam. Böyle kısa kollu. Hatta kolsuz. Bir de kısa kollu değil. Kolu yok. Nefesim bitti konuşurken. Kolsuz böyle bir tane e, kısa kollu. Kolsuz bir tişört. Üstünde bir sürü renkli e, şeyler var. Köpekler var. Yine boyanmamış. Çıldıracağım. Neyse, bu kaç aylıkmış bakalım. on iki aylık yine. on iki aylık, yeter yeter yeter. Mesela böyle bir sürü köpek var üstünde. Bir de böyle izler. Ay. Aha, bu da turuncu. Bir de böyle izler var. Bir de böyle şeyler var. Köpeğin çili gibi bir şey. Bir şey fark ettim ben. Bir dakika, o neydi ya? Hiç bir dakika. Heh, yanlışlıkla oldu. Ee, şimdiki şu köpek niye ayrılmış bir durumda duruyor? Niye ayrılmış bu köpek? Parçalara bölünmüş resmen köpek. Niye böyle olmuş? Niye diyor oğlum? Ah, saçıma takıl. Ben bundan sonra böyle gezeceğim. Şaka yaptım. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Heh, tamam, çıktı. Strese gerek yok. Allah'ım yarabbim. Evet, onu da koyduk. Bir tane mini minnacık bebiş şapkası, bebiş şapkası mini minnacık. İçinde karton var nedense acaba. Mini minnacık bebiş şapkası, bebişko şapkası. Konuşamadım. Kaç aylık olduğu yazmıyor.
Hello baby yazıyor. Babyşler yazsaydı hello babyşler olacaktı. Hello baby yazıyor. Hello o baby değil de bebişler ya, yazsaydı benim açılışım olacak. Niye ben bunu çıkarttım şimdi? Boş yere iş aldım. Ah, elim. Elim acıdı. Neyse. Kaç aylık olduğu yazmıyor ya da ben bulamadım, bilmiyor ya. Aynadan ben görünüyorum. Aynadan ben görünüyorum. Evet. Böyle sinirlendim, aynada ben görünüyorum. Bir. Düzgünce ben görünüyorum. Bin değil. Bin değil. Değil. Ben. Sıkıldım anlatmaktan. Son ve son ve devamını bulamadım. Son paketimiz kaldı. Şimdi açalım bakalım. Nefesim bitti. Evet ve en güzel olan şeyler buradaymış. Yeni doğduğunda kullanacağı su, su şişesine benzer bir biberon. Yani bibero, daha doğrusu biberona benzer bir su, su şişesi. Böyle. Burada balina var. Deniz anası var. Şöyle bir tane de deniz atı var. Bir de şu var. Bunun olduğunu anlayamadım ben tam olarak. Bu ne? Neyse bir şey olmaz. Evet. Bunu da koyalım böyle geriye. Mini mini eldivenler. Çok minikler. Aa, bunun niye burası var? Şöyle çıkartalım. Böyle minik eldivenler, gece tarzı. Benim yumruğum olur bu ancak. Hatta ona bile fazla geldi. Geldi. Bakın. Yok şimdi büyüteceğim eldiveni. <laughs> Yeterince büyük zaten. Elime soka soka büyüteceğim. Böyle bir tane de ne bileyim ben bunu çok beğenmedim çünkü düz renk. Bunu daha çok beğendim. Gece tarzı zaten uyurken veya şey yapacak.
Şöyle kapatalım. Bunu koyalım. Bu video biraz kısa olmuş olabilir. Ya da kısa olmamış da olabilir. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik daha doğrusu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu e, bu videonun devamı gelsin istiyorsanız like atın. Yani hiçbir şey yok. Kamerada niye bir şey varmış gibi görünüyor şu ama. Neyse arkadaşlar, ben bugün bir video daha çekeceğim. O videoda biraz yorum, yorulacağım. Ama aslında gerçekten koşturmuyorum zaten. Yorulmaya da bilirim. Yani videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bam! Kapatamadım.